Sevgili takipçilerim, bugün 16 Ocak 2026 Cuma ve fal yorumu yapmak üzere yine sizlerleyim. Hoş geldiniz. Bütün dilekleriniz gerçekleşmesi ümidiyle dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun diyorum ve fincanınızı hemen kaldırıyorum. Tertemiz güzel bir fal. Hemen dipte bir sanki bir şeylerin kokusu, bir şeyler araştırılıyor, bir şeylerin izi sürülüyor. İki tane köpek böyle burunları yerde. Sanki bir de peş peşe iki kişi daha var yani. Bir şeylerden şüphelenilmiş, sanki onun araştırılması yapılıyor. Bir şüphe var. Bu yakın dostum veya tanıdığım dediğiniz kişilere alakalı olabilir. Köpek olduğu için söylüyorum. Köpekler her zaman hani dost olarak yorulmazlar. Kediler de öyle hani şekli ve tavırları da göz önünde alınarak onların sanki birbirlerinden hani bizim yörede işkillenme <laughs> denir. Her ne kadar da olsa da bir şeylerden sanki şüphe duyma var. Ve böyle burunlar yerde koku aldı, iz sürüyorlar. Yani bir şey araştırılıyor. Belki sizin hakkınızda bir bilgi alınmaya çalışıyor, çalışanlar var. Öyle olabilir. Ama sanki de böyle bir öfkeli bir durumda gibi çıkmışsınız yani. Belki bu şeyi duyacaksınız yani bunun araştırıldığınızı veya sizden şüphelenildiğini duyabilirsiniz. E, kafanızda karma karışık olmuş, böyle bir alev topuna dönmüş kafanız ve şüphe yani böyle kafanızı dimdik dikmişsiniz ama kime güveneceğinizi de şaşırmış bir haldesiniz yani yakınlar böyle yaparsa başkası ne yapar gibisine. Zayıf bir adam. Ee, sanki de bir deri bir kemik kalmış yaşlı birisi olabilir. Ama yani yaşlı da zayıf. Ama böyle hastalıklı falan da gözükmüyor yani oturmuş. Sanki birileri ondan bir akıl mı almaya gelmiş ya da o birileriyle mi, bir iki kişi var burada, onlarla alakalı bir şey var. Ee, Kalın, ama oturan adamın bir tarafı yani karanlık çıkmış, sırt tarafı. Yani önde oturmuş, elini de dizine koymuş. Sanki bir düşünce de yani iki kişi var. Bu iki kişi birbirleriyle böyle ağız dalaşındalar böyle. Ama sanki bu yüzden de o ihtiyar adam hani aile içinde böyle bir büyüğünüz varsa bu ev içinde tartışmalar veya da bu kişiyle alakalı bir tartışmalar var gibi gözüküyor. Ama sanki bu kişi de bir şeylere inancını yitirmiş gibi yani. Oturmuş, elini dizine koymuş, elinde tesbih de var, çekiyor sanki. Şöyle bir dava da olabilir. Eğer bir babaysa bu, kardeşler arasında sen bakarsın, sen de kalsın, ben de kalsın, sen bakarsın, ben bakarım gibi hani bu böyle bir tartışma olabilir yani. Bir bakımla bu kişi zayıf olduğu için söylüyorum yani, e, büyük bir ihtimalle tek yani bu eşini yitirmiş olan bir adam gibi gözüküyor ve sanki çocukları arasında bir tartışma, bir bakım davası var. Kim bakacak, kim üstlenecek bu bakımı diye. Güzel güzel yollar çıkmış, aydınlık, tertemiz. Bir yolunuz da bir başka bir yolla bağlantılı. Beklediğiniz bir haber olabilir bir yerden hani uzak, yani iki şeyle alakalı böyle iki yerden beklediğiniz bir haber var. Bu iki yolla alakalı. İki yol dediğim hani e, bir yere başvuru yapmış olabilirsiniz. Bir yerden beklediğiniz bir netice vardır, sonuç vardır. E, onu bekliyor olabilirsiniz yani. Bir Bir şey çıkmış sanki böyle bir üzgün bir şekilde böyle sanki ağlayan birisi var, oturmuş, bağdaş kurmuş ama böyle bacakları biraz daha böyle göğsüne çekilmiş böyle. Ama bu kişi ağlıyor. Belki de hani birilerinden bir şey de duymuş olabilir. Duyduğu bir şey için. Ve hani kafasında da bir sürü şeyler kurguluyor. Sanki yani böyle kendi yaptığı şeylerde bir karşılık bulamadığını veya da daha fazla kendinden ödün verdiğini düşünüyor olabilir. Bir kalp kırgınlığı var. Çok yüzler çıkmış burada, insan yüzleri. Değişik tavırlarda. Bir kalp kırgınlığı var yani. Belki bir inatlaşma yüzünden. Ama şunu söyleyeyim, bu her neyse e, aydınlığa ulaşacak da bu üzgün kişi kimse oturup üzülen, belki de hani bu e, kendine yapılanlar da değil de belki de hani bir şeylere kendini suçlu hissettiği için böyle oturan birisi gibi duruyor. Hani ben ne yaptım, neden böyle oldu? Yani bir pişmanlık. Ama çok üzgün ve ağlıyor. Diğer bir kişi de hiç aldırış etmiyor. Yani bu e, bence yani bir kişi büyük bir haksızlık etmiş olabilir ve yaptıkları için de ağlıyor olabilir. Çok üzgün ama yapılacak bir şey yok çünkü diğer taraf aydınlıkta çıkmış. Yani belli bir hedefe, bir şeye ulaşmış yani. Önü de aydınlık.
Yani bu kimse bayağı bir yol almış ama diğeri oturmuş yaptıklarının hesabını soruyor kendi kendine. Bir de çok büyük ağızlı biri çıkmış, böyle güzel şeyler vaat ediyor. Kısmetler vaat ediyor. Şöyle söyleyeyim. Eğer birileri çok fazla övgüyle bir şeyler anlatıyorsa muhakkak altında bir şeyler vardır. Onun için dikkat edin. Bir şeyleri çok güzel ve aydınlık bir şekilde anlatıyor da e, iyice araştırın. Bu sanki bir onun sırtında da bir bebek çıkmış. Bu yeni yeni bir başlangıç. Yani şöyle olabilir. Birisi size bir yeni başlangıçlar için bir şeylere söz verebilir veya da yeni bir şey iş için iş başlangıcı yapmışsınızdır. Daha yenidir ama bu o şeyleri ballandıra ballandıra anlatıyordur. Yani daha bir şey yok ortada. Hani fol yok, yumurta yok derler ya. O şekilde ortada fol yok, yumurta yok ama bu kişi o kadar öyle allı ballı anlatıyor ki. Ama bunun getirisi şurada da küçük, çok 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 küçük bir balık kısmeti çıkmış. Hani belki hani ilk başta da kabul etseniz de yani daha yeni oluşumda olduğu için e, iyi bir gelire sağlamak için çok çalışmanız gerekecek. Çok kendinizden bile ödün vermeniz gerekebilir yani. İki kişi uzaktan böyle karşı karşıya bir ağız ağza gelmişler. Habire dedikodu yapıyor. Bir ağız dalaşı var. Bir kadın elini koynuna koymuş oturmuş bir şey için e, bu sırtını dönmüş birine. Bir de birisi daha var işte onun arkasında hemen böyle kucağında bir şey var. Sanki ona bir şey veriyor da o kadın kimse hiç tınmıyor bile, arkasını bile dönmüyor. Kadının önü çok aydınlık. Hani Bu kişi bu kadına çok şey yapmış olabilir yani. Ve bu kadın hani ne getirirse getirsin kabul etmeyecek. Ve üstelik de bu kişiyi sanki birileri yönlendiriyor yani öyle yapması için. Hani bir şekilde kandırmaya çalışıyor belki hani e, kabul bu böyle hani belki pahalı hediyeler getiriyordur. Büyük hediyeler veriyordur. Veya da böyle dürülü kağıt gibi de çıkmış. Belli bir vaatlerde bulunabilir. İşte ne bileyim işte evi arabayı üstüne yapacağım gibi filan. Ama kadın hiç bunlarda gözü yok. Yani bazıları da şaşırıyorlar da yani dönüp dönüp bakanlar var yani bu kadar şeye niye dönmüyor, kabul etmiyor gibi. Yani çok şaşıranlar var. Ama yani bu her ne kadar yani getirse de şey yapsa da yani hiç bu kişi değişmez yani. Yedisinde neyse yetmişinde olur bence yani. Ya yapmayacak ya da özür dilemeyecek. Hani içi temiz de yalnız bir çok büyük bir öfke var hane içinde. Bu fincanda da çıktı. Bir öfke, bir şeyin öfkesi var. Ya bir şeyler içinize sinmemiş. Bir şeylere arkanızı dönmüşsünüz ama çok da öfke var. Bir de bir şey öfke ve bir de korku var. O yüzden de yani kapılarınızı kapatmamışsınız kime öfkeniz varsa. Hani bu aile içinde, akraba içinde bir kişilere öfke olabilir. Hani bazı şeylere kapınızı kapatamazsınız. Bazı kişilere. Ama çok böyle kafanız dolmuş. Acayip şişmiş kafa. Yine bir İngiliz anahtarı çıkmış, bir tamir işiniz var.
Bazılarınız için de bu kafanızın şişmesi, öfkeniz, belki de bu <laughs> evinizde olan hani bir şeyin tamiriyle alakalı olabilir. O da hani beklenmedik anda çıkan bir şey. Belki hani hiç beklemediğiniz ama bozulmuş olan bir şeyiniz ve çok para tutabilir. Üzgünüm ama umarım öyle olmaz. Hanenizin dışında da bir tane e, şey yatmış uyuyor. Ne diyorlar ona? E, timsah. Ağzı kapalı. Bir şeyin sanki fırsatını bekliyor. Yani hanenizin içi yani bir tarafı aydınlık çıkmış ama bir tarafı da karanmış. Yani sanki bir şeylere çok sinirlilik, bir asabiyet var. Dediğim gibi bir tamir işiniz, bir koşuşturmalarınız var. Evet, dışarıya yol var. İki tane de ayak çıkmış. E, e, ayağından dizinden şey olan varsa rahatsızlıkları dikkat edin. Sanki bir variz gibi bir şey çıkmış ama birinizin <laughs> problemi var sanırım. Ayaklarla, bacaklarla ilgili bir variz gibi bir şey. Evet, başka da bir şey göremedim ama şöyle döndüreyim. Başka da bir şey yok. Dediğim gibi çok aydınlık çıkmış genel olarak falınız. Temiz. Yalnız bazı sıkıntılarınız var. Dediğim gibi bir aranızın bozuk olan birisi geri dönüp özür dileyebilir. Canınızı o sıkmış olabilir. <clears throat> Ama sonuçta yani temiz güzel falınız çıkmış. Umarım güzeller çıkar. Kötülere, tartışmaları, kavgaları hiçbir şey olmaz. E, bunun dışında sağlığınıza dikkat edin. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Görüşmek üzere bir dahaki sefere. Hoşça kalın.